Susamış topraklar gibi gönüller, tükenmiş yok olmuş nerede sevgiler? Susamış topraklar gibi gönüller, tükenmiş yok olmuş nerede sevgiler?
Senden istediğim şu pusulayı ver ona. Verirsin değil mi? Beni burada görmesini istemiyorum.
Gönlümü dinlemediler, gökten yağmur değil, sevgiler yağdı. Bırakın gönüller sevgiye kalsın. Gökten yağmur değil, sevgiler yağdı. Bırakın gönüller sevgiye kalsın. Bırakın gönüller sevgiye kalsın. Bırakın gönüller sevgiye kalsın. Bırakın gönüller sevgiye kalsın. Yazmayı unutmuşsunuz. Bu boş.
Fuat gönderdi bunu. Doktor tanıyorsunuz. Ama bir şey yazmamış. Bakın orada. Daha şimdi oradaydı.
Boş ver. Muhterem dinleyenlerim.
Vasfiye, dinle beni ne olur bir dakika.
Bu kadar da olmaz ki kardeşim, her gece her gece. Geç şöyle, geç yerine otur ya. Otur be. Bak bir daha rahatsız edersen karışmam, tamam mı?
Bu şarkıyı delikanlının sevgilisine. Neydi sevgilinin adı? Tamam, Vasfiye için söylüyorum.
Vasfiye, sensin.
Delirdin mi be? Defol git buradan!
Vasfiye ne olur anlat bana. Doğrusunu söyle. Herkes bir sürü şey anlattı. Bu senin hayatın. Ne olur bir şeyler söyle. Bir de sen anlat, ne olur.
Hayrola paşa? Aydınlı Rıza Bey vardı ya, bir arkadaşı Efes'te bekliyor seni.
Tamam.
Onu satamazsın.
Bıraksana be, deli misin?
Ben varım artık.
Yapma!
Yürü, gidelim.
Vasfiye.
Ne oldu evlat? Neyin var?
Hiç, yok bir şey.
Bakıyorum bıraktığın yerde otluyorsun.
Adı Vasfiye.
Buldun mu? Konuşabildin mi?
Bulamadım. Ama bulacağım. Mutlaka bulacağım onu.